İsmim Yunus Aydın. E, Piyazlı Çayırköy'ündenim. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okumaktayım halen.
Buraya ziyaret için, gezmek için geldiniz galiba.
Buraya yapılan çalışmaları yerinde görmek için taş ocağında falan e, malumat olsun diye ilk defa gelmiş bulunuyorum. Camiye geldik, camiye baktık, sonra da buraya geldik arkadaşlar.
Nasıl buldunuz?
Vallahi emeği geçen bütün arkadaşlardan Allah razı olsun. Ve e, tüm inanan arkadaşlara da bu işte el birliğine, seferberliğe buradan sizin şeyinize çağırıyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Bir mesaj, mesajınız falan var mı? Cami hakkında duygularınız?
Mesajımız böyle muhteşem eserlere tüm inananların bir an önce sahip çıkması. Allah herkesten razı olsun bu çalışmada.
Peki, teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Ben Karaağaçköy'ündenim. İsmim Ali Kemal Gündoğdu.
Kaç yaşındasın?
on yedi yaşındayım.
Burada yapmış olduğun şu andaki iş ne?
Şu anda burayı yıkmak için delik deliyorum.
Bu şekilde mi deliyorsunuz?
Evet, bu şekilde deliyoruz.
Kaç metre oluyor derinliği?
iki metre oluyor, bir metre, işte taşın durumuna göre deliyoruz. İşte bakalım, işte üç metre mi atacağız, iki metre mi atacağız. üç metre deldiğimiz yer de oluyor.
Peki.
Abi üç metre.
Teşekkür ederiz.
Bize teşekkür ederiz.
Abi bize yanına gel. Dayı gel bak.
Gel Zühtü gel. Takdim et.
Hazır.
Baba ancak.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kendini tanıtır mısın bize?
Tanıtırım.
İsmin ne?
İsmim İzzet.
Peki kaç yaşındasın?
altmış beş. yetmiş.
Peki bu yaşta nasıl dolaşıyorsun buralarda?
Ha ne var burada ya?
Peki nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmam çok iyi gidiyor.
Peki cami hakkındaki düşüncelerin ne? Söyleyebilir misin?
Cami hakkında düşüncem seksen sekizden sonra çalışıyorum Allah izniyle. Yani güne çalışacağım. doksana kadar çalışacağım.
doksana kadar yaşayacağını biliyor musun ben?
Allah bilir onu.
Ya, yaşarsan çalışacaksın yani.
Ya, tabii çalışacağım.
Peki teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
İyi çalış.
Selam kardeşim.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Kendinizi tanıtır mısınız bize?
İsmim Mehmet Gündoğdu, Karaağaç Köyü'nden oluyorum.
Hep Karaağaçlı mısınız?
Evet, sıradan Karaağaç Köyü'nden oluyoruz, evet.
Peki çalışmalarınız hakkında bilgi verir misin bize?
Çalışmalarımız şu anda çok iyi. Nasip olursa taşları bu şekilde çıkarıyoruz. İnşallah bundan sonra çalışmaya devam ediyoruz.
Ee, peki bu iple kendinizi bağlıyorsunuz galiba.
Evet, ipe bağlamasak tabii ki tehlikesi var. İpten sallanamıyor, iş yapıyoruz burada, evet.
Peki cami için bir şey söyleyeceğim, bir e, söyleyeceklerim var mı acaba?
E, cami için Allah razı olsun, milletin yardımıyla bu caminin tabii çalışması, yürümesi milletin elinde, milletin yardımıyla oluyor. Onun için biz de milletin yardımını diliyoruz. İnşallah bundan sonra yardım edecekler. Allah razı olsun yardım edenlerden.
Peki teşekkür eder. Çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Sağ ol, Allah razı olsun. T R T adına biz de çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki kendinizi tanıtır mısınız bize?
Tanıtırım efendim.
İsminiz?
Benim ismim Akif Yıldırım, Elmalı köyünden Nurioğlu.
Peki kaç yaşındasın?
Ben altmış beş yaşındayım.
altmış beş yaşında. Peki burada nasıl çalışıyorsun burada?
Burada efendim kayanın böğründe, kayanın böğründe urganı belimize bağlıyoruz. Günde iki üç metre delik deliyorum. Abi vurmayla.
Bu şekilde vura yine deliyorsunuz değil mi?
Vura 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 indiriyoruz. Patlat yok. Düze indiriyorum. Araba yüklüyorum.
Kaç metre deliyorsunuz böyle?
Günde üç metre delebiliyorum. dört metre delebiliyorum. Hızlı çalışsam dört metre, dört metre delebiliyorum. Biraz normal çalışsam üç metre delebiliyorum.
Peki e, cami hakkında söyleyeceğiniz duygularınız?
Cami, cami hakkında efendim şöyle size bilgi vereyim. Bu caminin inşaatı, bu ocak, bu ocak beraber seksen ikide hizmete açıldı. O günden seksen dörde kadar devam ediyor. Fakat şimdi en çok sorunumuz para.
Para. Burada çalışan işçiler Allah rızası için çalışıyorlar. Biraz ücret alıyoruz ama yeterli olmuyor. Bundan çoluk çocuk geçinemez. Fakat biz kendimizi buraya feda etmişiz. Bu caminin ilk açılışı son güne kadar, son sona kadar Allah'a söz verdik çalışacağız. Fakat Allah ömür verirse ölene kadar çalışacağız.
Tabii. Peki, Allah razı olsun. Çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Hepimizden Allah razı olsun.